Arkadaşlar merhabalar. Basından takip etmişsinizdir. Ünlü Fransız dergisi Lepoint. Enteresan bir kapakla çıktı. Bugüne kadar hep The Economist dergisinin kapağını tartışırız. Kapaklarını tartışırız ve oradaki mesajların ne anlam taşıdığını yorumlamaya çalışırız. Şimdi ise ünlü Fransız dergisi Le Point'in 2025 yılına ait işte Yeni Dünya Düzeni başlıklı kapağını sizlere yorumlayacağım. Çünkü gerçekten ilginç bir kapak ama bu kapağa herkes kendi ideolojisi çerçevesinde baktığını gördüm. Özellikle iktidara yakın çevreler ve AK Partililer bu kapağın Tayyip Erdoğan'ı, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı övdüğünü, dünya lideri olduğunu tescillediğini ifade ederek kapağı geniş kitlelere ulaştırdılar ve yorumladılar. Peki gerçekte kapakta ne diyor? Bu kapak gerçekten Sayın Erdoğan'ı devlet, dünya lideri olarak mı görüyor yoksa eleştiriyor mu? Ya da işte o kapakta gördüğünüz gibi Donald Trump, Putin, Xi Jinping ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan var. Bu liderleri övüyor mu yoksa bu liderleri yeriyor mu? Bu konuyu maalesef gözden kaçırıyorlar. Esasında bu dergiye baktığımız zaman daha önce Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yerden yere vurduğunu görüyoruz. Ve sürekli kapaklarında diktatör Erdoğan dediğini herkes biliyor. İşte ekranda da o kapaklar var. Yani hem Türkiye'ye dönük eylemleri ve Türkiye'ye kötü bakış açısı hem de Sayın Erdoğan'a sürekli saldırmasıyla bilinen bir dergi. Ama 2025 özel sayısında Yeni Dünya Düzeni ismiyle başlığıyla çıkmış ve Yeni Dünya Düzeni dediği şey esasında o ideal istedikleri yeni dünya düzeninden bahsetmiyor. Diyor ki esasında bizim yeni dünya düzenimiz farklıydı ve Joe Biden'la birlikte suya düştü. Şimdi o tek kutuplu dünya düzeninden çok kutuplu bir dünya düzenine geçiliyor. Esasında küreselciler bunu pek istemez. Yani çünkü kontrol etmek isteyecekleri liderlerin dışında gelecek liderleri istemiyorlar. Tabiri caizse onların demesiyle otoriter liderler istemiyorlar. O kapağa Sayın Erdoğan'ın, efendim Putin'in, Xi Jinping'in ve Donald Trump'ın konulmasının nedeni onları tırnak içerisinde otoriter liderler, daha doğrusu efendim işte demokrasinin karşısındaki liderler olarak konumlandırdığı için oraya koyuyor. Yani esasında orada bir yergi var ama şunu da gözden kaçırmamak lazım. Aynı zamanda diyor ki her ne kadar bunlar otoriter liderler olsalar bile bir liderlik vasfı var. Çünkü dünyaya baktığınız zaman artık lider kalmadı. Özellikle Avrupa Birliği üyesi ülkeleri yönetenlere bakın. Başındaki kişiler gerçekten de liderlik vasfına sahip değiller. Neden biliyor musunuz?
Bunu her zaman ifade ettik, altını çizdik. Çünkü Dünya Ekonomik Forumu, yani küreselcilerin en büyük think tank kuruluşlarından birisi olan ve küresel sıfırlamayı, büyük sıfırlamayı yapmakla görevli olan o Dünya Ekonomik Forumu'nun bir projesi var. Genç Küresel Liderler Programı. Bu programda dünyayı yönetecek liderlerin, yani böyle kolay yönlendirilebilecek, efendim her dediklerini yapacak, işte otoriter olmayan, ne yapacağı öngörülen genç liderlerden seçili olacağını söylüyordu. Yani ülkelerin başına getirecekler, istediklerini yapacaklar ve yaptığı her şeyde, yapacağı her şeyde öngörülebilir olması. Ama şimdi baktığınız zaman Xi Jinping, yani Çin Devlet Başkanı ya da işte Rusya'nın Devlet Başkanı Putin ya da efendim Donald Trump ve Sayın Erdoğan. Bunların öngörülemeyen liderler olduğu ve bu kategoriye sokulduğunu görüyoruz. Ama burada bunu söylerken şöyle bir cümle kullanıyor, şöyle diyor. Diyor ki bunlar lider olma vasfına sahip. Liderlik ne demek? Liderlik eylem ve söylemleriyle kitleleri peşinden sürükleyebilen ve bir kitle oluşturabilen ve aynı zamanda kendi programlarını uygulayabilen ve her denilen, yani dışarıdan etkilenmeyi çok şey görmeyen, önemli görmeyen, kendi politikalarını mümkün olduğu kadar uygulayan, yaptıkları yapacakları öngörülemeyen liderler olarak tarif ediliyor. Ve bugün baktığımız zaman dünyada başka lider de kalmadı gerçekten. Merkel gitti mesela, o eski Jacques Chirac'lar falan gitti. Avrupa'da şimdi tabiri caizse çoluk çocuk iş başına geliyor. Bunu defalarca söyledik. Bilerek yapıyorlar. Mesela Macron, yani Rothschild'lerin bir zamanları memuruydu. İngiltere'de başbakan dayanmıyor. Gelenlerin hepsi güdümlü. Avrupa liderlerinin hepsi böyle. O yüzden bu dört lider, Trump'la birlikte bu dört lider diyor, şimdi dünyayı çeşitli merkezlere götürüyorlar. Yani tek kutuplu dünya yerine böyle dört kutuplu bir dünya gibi bir dünyanın bizi beklediğini ifade ediyorlar. Ve Trump'la işte Putin'in yakınlaşması yeni bir küresel düzende önemli bir bloklaşma olarak görülüyor. Ama defalarca söylediğim bir konu vardı. O da şu. Şimdi Türkiye'de mesela dünya küresel meseleler tartışılırken hep şöyle derler. Ya ABD'nin mi yanında yer alalım, Rusya'nın mı yanında yer alalım? Defalarca altını çizdim. Bizi takip edenler şahittir. Dedim ki ne ABD ne Rusya, tam bağımsız Türkiye. Yani artık Türkiye kendi yolunu çizmelidir. Biz neden sürekli ya ABD'nin yanında olalım ya da Rusya'nın yanında olalım? Yani ya NATO'cu ya Avrasyacı. Ya bu iki kavramı kullanmak zorunda değiliz. Biz yeni bir merkez oluşturabiliriz. Çünkü konjonktür, jeopolitik konum ve içerisinde yaşadığımız ya da üzerinde yaşadığımız coğrafya buna uygun. Türkiye Artık yeni yüzyılda, yeni küresel düzende kendi başına hareket edebilecek ve gerçekten aklını kullanırsa, ekonomide ayakları yere basan programlar uygularsa ve özgüveni gerçekten bütün kesimlere dağıtabilirse, ötekileştirme, ayrıştırma bunları ve terörü bitirirse emin olun, bakın küresel düzeni, küresel düzen deyince bazıları kızıyor. Ya küresel düzen illa kötü anlamda kullanmayın. Yani bu düzenin artık çöktüğünü ve artık makyajının düştüğünü, dökülmeye başladığını herkes söylüyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra iyi kötü bir şey düzen kurulmuştu ama artık çöktü. Yeni bir düzen kurmak şart. O düzen ne? İşte Sayın Cumhurbaşkanı sürekli ifade eder. Dünya beşten büyüktür diye. Ama bugün bakıyoruz, o dünya beşten büyüktür dedikleri o devletler, Çin de orada, yani beşli çete, Rusya da orada, Amerika'sı da orada, İngiltere'si de, Fransa'sı da orada. Fakat ne Rusya, ne ABD, ne Çin. Ya bu düzen bitsin demiyor. Dikkat edin. Yani o Birleşmiş Milletler'deki beşli, her şey beş devletin dudağı arasında olan sistem. Onu kimse yıkmak istemiyor. Ama bugün baktığınız zaman ne Birleşmiş Milletler çalışıyor doğru düzgün, ne diğer küresel kurumlar. O yüzden ABD'nin gücü artık zayıflıyor ve yeni bir sistem. Yani Trump'la birlikte o küresel hegemonik güç olma arzusu biraz yavaşladı ve küreselcilerin bazı programları aksıyor. Trump'la birlikte çok kutuplu bir dünyaya geçişi dergi ifade ediyor. Burada kim kimin yanında yer alacak? Burada bütün ittifaklar yerine güçlü liderlerle güçlü devletler çeşitli ittifaklar kurarak yeni bir küresel düzen oluşturabileceğini söylüyorlar. Ama bu düzende özellikle Avrupa'yı, Avrupa Birliği devletlerini demokrasinin yanında konumlanmış devletler olarak tarif ediyor dergi. Ve diğer bölümde de işte efendim otoriter liderler adı altında kurulan bir dünya, çok kutuplu bir dünya. Evet, biz çok kutuplu bir dünya istiyoruz. Ama çok kutuplu bir dünya demek gücü yeten yetene, efendim gücünü yettiği devleti ezme demek değildir. Yine küresel kurumları da bu çok kutuplu sisteme uydurarak demokratik sistemler haline getirmek lazım. Böyle bir sistem olursa işte yeni küresel sistem adil, adil paylaşım, adil bölüşüm ve aynı zamanda küresel kurumlarda adil temsiliyet. Bunlar sağlandığı sürece yeni bir küresel düzen. O yüzden bizim arkadaşlar şimdi küresel düzen deyince, yeni küresel düzen deyince aman yeni, o yeni küresel düzeni kimin kuracağı önemli. Eğer gerçekten adil bir şekilde bir yeni dünya düzeni kurulacaksa bu düzen içerisinde Türkiye'nin olması güzel bir şey. Ama hani o küresel politikaların peşine takılıp bugün işte 2030, 2050 yılında o meşhur büyük sıfırlamaya uyup bir proje yapılacaksa, bir düzen kurulacaksa elbette ona da biz karşıyız. Şimdi dergi gerçekten ilginç bir şeyden bahsediyor.
Diyor ki dünyadaki güç dengeleri değişiyor. Orta Doğu'da farklı bir güç oluyor. Mesela Türkiye'nin önemli bir özelliğine dikkat çekiyor. Kapakta sadece işte Sayın Erdoğan ve diğer liderlerin alınması, tek başlarına oraya konulması bir anlam ifade etmiyor. Bazıları diyor ki işte Sayın Erdoğan'ı en üste çıkarmışlar. Bu en üste çıkarmış olması Erdoğan'ın en üstte olduğunu göstermez. Ya da Trump'ın en aşağıda olması en aşağıda olduğu anlamını göstermez. Trump'ı esasında merkeze koymuş. Çünkü Trump'la birlikte değişen bir denge, dünya dengesi, dünya siyaseti var. Burada dikkat ederseniz liderlerin hemen başında, yanında bazı simgeler var. Şimdi mesela onlar Sayın Erdoğan'ın yanında garip çizgiler var değil mi? Böyle kırmızı, beyaz çizgiler, bir takım şekiller var gördüğünüz gibi. O esasında Türkiye'nin zaman zaman denge politikası, zikzak yaptığını ifade ediyor esasında. Bir de bakın başı ucunda bir uçak değil mi? Yani bombalar yüklü bir uçak var. O neyi ifade ediyor? Son yıllarda hep söylüyoruz. Yani ben o yüzden diyorum ki hani İHA SİHA denince bazılarının alerjisi tutuyor. Ya bu İHA SİHA'lar Türkiye'nin malı. Türkiye üretiyor. Türkiye'nin bir markası olmuş. Dünyada gerçekten Türkiye denince akla İHA SİHA geliyor. İHA SİHA teknolojisi geliyor. Ve Türkiye gerçekten savunma sanayi alanında çok ciddi mesafeler kat etti. O yüzden dikkat ederseniz Sayın Erdoğan'ın hemen yanı başında bir uçak var. İşte Türkiye'nin bu hava gücüne atfediyor. Hava gücünü ön plana çıkarıyor. Yani insansız uçağımızı, insansız İHA'ları, SİHA'lar zaten insansız da. Bunları vurgulamak için bu özelliği. Çin'in de orada bakın işte bir dünya haritası var. Karışık bir dünya haritası var. Aynı zamanda Trump'ın da var. İki güç dünya hegemonyası için çalışıyor, uğraşıyor. Putin'in yanında ne var? Uydular var. Bunu niye oraya koymuş? Çünkü geçtiğimiz günlerde sizlere ifade ettim. Yani satır aralarını çok iyi okumak lazım. Rusya uzayda ciddi çalışmalar yapıyor. Uzayı nükleer silahlarla silahlandırdığına dair CIA'nin çok önemli istihbarat raporları vardı. Onları size aktarmıştım. O yüzden Putin'i de böyle resmediyor. Sonuçta şunu söylemek lazım. Bu derginin kapağı önemli bir analizi işaret ediyor. Analiz yapmış. İçeride sayfaları okursanız evet dünya dengelerinin değiştiğini ve Avrupa Birliği'nin artık eski gücünden uzak olduğunu ve aynı zamanda Avrupa Birliği, Avrupa kıtasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin çatışma noktasına geldiğini ve bunu nereden görüyoruz? İngiltere mesela artık bayrak açtı. Tarihe baktığınız zaman Anglo-Sakson aklı dediğimiz ABD ve İngiltere aklının her zaman birlikte hareket ettiğini görüyoruz. Ve net söylüyorum, Amerikalıların üst aklı İngilizlerdir. İngilizleri yabana atmayın. Her zaman söylerim. Saman altından su yürütürler. Sesleri pek çıkmaz ama derinden giderler. Bugünlerde kraliyet ailesi net resmen ABD'ye savaş açmış durumda. Trump'a savaş açmış durumda. Ve bu savaşın içerisinde yine söylüyorum büyük aileler var. Rothschild'ler ve Rockefeller ailesi çatışıyor. Bu çatışma ne demiştim? Esasında Türkiye'nin lehine olabilir. Çünkü ABD ile Avrupa'nın çatışması Türkiye'nin aradan sıyrılması demek. Türkiye bunu görebilirse, politikalarını gerçekten akılcı bir çerçeveye oturtabilirse, böyle hamasetten uzak, efendim goygoyculuktan uzak, ayakları yere basan, sessiz, derinden yürürse emin olun adaletli paylaşım, adaletli bölüşüm ve gerçekten de dünya dengelerini değiştirecek bir düzenin kurulmasında öncülük de edebilir. O düzenin içerisinde de yer alabilir. Ama dediğim gibi eğer bu tersine döner, tamamen başkalarının uydusu haline gelirse bu düzene kimse evet demez Türkiye'de. Burada gördüğüm şu, Türkiye savunma sanayi alanında güçleniyor. Bunu diğer devletler görüyor. Bunu Lepoint de görmüş, bunu The Economist dergisi de görmüştü. Dikkat ederseniz ekranda var. The Economist dergisinin 2025 kapağı da esasında aynı şeylere değiniyordu. Onları ifade ediyordu. Ama bu kapakta gördüğünüz gibi Sayın Erdoğan yoktu. Onun yerine kim var? Van der Leyen var. Avrupa Birliği'nin çok güçlü lideri. İşte o yüzden de bu güç dengelerinin artık değiştiğini Lepoint bu kapakla ortaya atmış. Fakat övmüyor, onu söyleyeyim. Yani ne Erdoğan'ı övüyor, ne Trump'ı övüyor, ne Xi Jinping'i övüyor, ne de işte Putin'i övüyor. Yeriyor, yani eleştiriyor. Fakat şunu inkar etmiyor. Bunlar lider diyor. Dünyayı şekillendirecek, biz istemesek de otoriter de olsalar şu anda dünyayı şekillendirebilecek önemli liderler diyor. Fakat olumlu anlamda söylemiyor bunu. Dünya değişiyor arkadaşlar, her zaman söylüyoruz. Bu sistem değişiyor. Bu sistemi değiştirecek güçlü liderlere ihtiyaç var. Akılcı liderlere ihtiyaç var. Ama mesela ben Rusya ile ABD'nin yakınlaşmasını tehlikeli buluyorum. Mesela İngiltere ABD yakınlaşması Rusya ABD yakınlaşmasına dönüyor ki bu şu demek, Türkiye'nin denge politikasının biteceği anlamına geliyor. Ve Türkiye denge politikası izlemeyebilir ama bir an önce mesela nükleer silahlara sahip olması gerekir. Ve balistik füzeleri yapması gerekir. Yani mesafelerini 3000-3500 kilometre, hatta kıtalar arası yapabiliyorsanız yapın. Yani dışarıdan Türkiye'ye müdahale edemeyecek silahlara sahip olursa emin olun hem Orta Doğu'da hem Afrika'da hem de Avrupa'da ciddi etkileri olacak. Bunu görüyoruz. Bu derginin bu kapağı bu anlamda önemli. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.